Erol Özer'in eserinden uyarlanan ve usta oyuncu Levent Ünsal'ın performansıyla hayat bulan Özgür Müsün, her bölümünde kısa ama vurucu, kurgulanmış ama bir o kadar da gerçek anları Tanrı'nın mesajıyla seyircilerle paylaşıyor.
Son otuz beş yıldır görevim bu Savaşlarla kazanılmış zaferler, tek sorun gece beni uyutmuyor. Neler? Bedenimizi bu dünyada aldık, burada bırakacağız. Ülkemizde birçok çocuk ne yazık ki babasız büyümek zorunda kalıyor. Babamız şöyle dedi. Öç alma, düşmanın için dua et. Sol eliniz sağ elinizin yaptığını bilmesin. Çünkü ruhumuzu aç bırakıp beslemezsek ruhsal ölümü tadarız. İncil'de insanın dostları uğruna canını vermesinden daha yüce bir sevgi yoktur diyor.
on üç bölümlük bu kısa seri kanalımızın televizyon yayınından sonra şimdi de her pazartesi ve cuma yirmi bir otuzda Sat yedi Türk'ün YouTube hesabında siz değerli seyircilerimizle buluşmaya devam ediyor.
Komşumuz olalım. Ev ev Günün birinde hepimiz hayatta her şeyi bilmemiz mümkün değil. Şefkatli ol. Sevgi kıskanmaz, övünmez, böbürlenmez. Sevgi kaba davranmaz. Kendi çıkarını aramaz, kolayca öfkelenmez. Kötülüğü anmaz. Sevgi haksızlığa sevinmez ama gerçek olanla sevinir. Sevgi asla son bulmaz.